Geldik ÖSYM'nin en sevdiği Türk tarihinin en radikal padişahlarından birine. Kime? 2. Mahmud'a geldik. 2. Mahmut 1808'den 1839'a kadar Osmanlı tahtında bulunur. Alemdar Mustafa Paşa tarafından tahta çıkarılmıştır. Ayandır Alemdar Mustafa Paşa, Eşraf diye de geçer, halkın ileri gelenidir. Özellikle Rusçuk Ayanı diye geçer. Bulgaristan'da bir yerleşim yeridir Rusçuk. Ve 2. Mahmut oldukça yetişmiş bir padişahtır. 3. Selim tarafından yetiştirilir. 3. Selim'e çok benzer. Hem müzisyendir arkadaşlar. 26 bestesi günümüze kadar ulaşır. Kemankeştir, okçudur ve rekorlar bunun elindedir. Mete Gazoz'un eski halidir diyebiliriz. Aynı zamanda sedefkardır. Yaptığı sedef kakmalar oldukça değerlidir ve hat levhalarıyla da ünlüdür, hattattır. Yani parmakları çok narindir padişahımızın. Şair olan padişahımız şiirlerinde ise adli mahlasını kullanır. Yaptıklarının sonuna da adliyeyi ekler. Mektebi marifi adliye, meclisi valayı ahkam adliye gibi. Hoşgörüsüyle ünlüdür. Müslümanı camide, Yahudi'yi havrada, Hristiyanı kilisede görmek isterim der. Aynı zamanda denize düşen yılana sarılır sözü de Sultan II. Mahmud'a aittir. 2. Mahmut Senedi İttifakı hazırlar ayanlarla birlikte. Ayanlardan Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa hazırlamıştır bu belgeyi. Böylece ayanlar resmiyet kazanmış. Osmanlı'da toprak ağalığıdır ki bu ayanlar toprak ağasıdır. Feodal düzen resmiyet kazanmıştır diyebiliriz. Padişah ayanları tanıyacaktır. Ayanlar padişahın sözünü dinleyecektir. Karşılıklı bir çıkar anlaşmasıdır bu. Bu bizim iç mevzumuzdur. Avrupa ile ilgili herhangi bir şekilde etkilendiğimizi söylemiyoruz. Sadece Avrupa'da bunun bir benzeri var. İngiltere'de Magna Carta'ya benzer senedi ittifak. Ayanlar resmiyet kazanır, eşraf resmiyet kazanır, ıslahatlarda ayanların desteği alınır gibi maddeleri var. Bizim iç mevzudur, dışarıyla ilgisi yok senedi ittifakın. 2. Mahmud'un askeri anlamda yaptıkları ıslahatın ötesinde aslında askeri anlamda 2. Mahmut devrim yapmıştır desek yeridir. Yeniçerilere alternatif ordu kurar önce Sekban-ı Cedid ordusu. Bu ordu Yeniçerilere alternatiftir. Yani Yeniçeriler varken bu ordu da vardır. Tabii Yeniçeriler baskı yaparlar, bu orduyu dağıtırlar. Nasıl ki 3. Selim döneminde baskı yaptılar, Nizam-ı Cedid ordusunu dağıttılar. Yine baskıyla Sekban-ı Cedid ordusu da dağıtılmıştır. Yeni bir ordu kurulur. Yine Yeniçeri'ye alternatif Eşkinci Ocağı ve bu ordu Yeniçerilerin sonunu getirecektir.
1826'nın Haziran ayında Vakayı Hayriye yaşanır. Yani hayırlı olay. Bu olayla birlikte Yeniçeri Ocağı kaldırılmıştır. Islahatların önündeki en büyük engellerden biri bertaraf edilmiştir. Artık 2. Mahmut rahatlıkla çok kapsamlı şekilde geniş alanda ıslahat yapabilir. Bundan sonra padişahların yaptıklarını Yeniçeriler etkileyemez. Yani Abdülmecid'i etkileyemeyecekler, Abdülaziz'i etkileyemeyecekler, 2. Abdülhamit'i, Mehmet Reşad'ı ve Vahdettin'i etkileyemeyeceklerdir. Ama bundan öncekileri ve 2. Mahmud'u bir dönem etkilediler Yeniçeriler. Yeniçerileri olayı, yani bu Vakayı Hayriye olayı öncesinde 2. Mahmut zorlanırken Vakayı Hayriye sonrasında 2. Mahmud'un ıslahatlarının yoğunlaştığını görüyoruz. Yeniçeri Ocağı kaldırılınca hemen yerine Yeniçeri'nin yerine dikkat edin, Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu kurulur. Muhammed'in nurlandırılmış, zafer kazanmış ordusu kurulur. Aynı zamanda günümüzde kullanılan Mehmetçik tabirinin de temeli bu ordudur. Peygamber Ocağı ifadesi de bu ordudan günümüze kadar yadigardır. Avrupa tarzıdır, Batı tarzıdır. Avrupa tarzı giyinir, kuşanır, modern bir ordudur. Ve Taşlı ordusunda da büyük bir değişim yaşanır. Değişim değil aslında bunlar, devrim. Tımarlı sipahiler kaldırılır, onların yerine ise redif birlikleri kurulur. Bunlar da yine modern ordudur. Makın çantasında acep nesi var? Bir çift kundurası, bir de redif sesi var. İşte o redif dediği buradaki askerlerdir arkadaşlar. İkinci Mahmud'un idari alanda yaptıkları da devrim niteliğindedir. Divan-ı Hümayun kaldırılır. Divan-ı Hümayun'u Orhan Bey kurmuştu. Fatih zamanında başkanı sadrazam oluyordu. Daha sonra önemini kaybeden Divan-ı Hümayun'u 2. Mahmut kaldırdı. Yerine ise nazırlıkları, bakanlıkları, günümüzdeki Bakanlar Kurulu'nu oluşturdu. Bunun diğer adı da Heyeti Vükela diye de geçer. Meclisi Vükela diye de bilinir. ÖSYM bunu sordu arkadaşlar. Divan-ı Hümayun'un kaldırılması hangi alanda düzenlemedir dediği idariye alıyoruz. Divan-ı Hümayun kaldırılınca yerine ne kuruldu dedi. Meclisi Vükela ya da Heyeti Vükela. Bunlar yoksa nazırlıklar, bakanlıkları, nezaretleri arıyoruz değerli arkadaşlar. Ve Osmanlı'ya Batı müziği gelir. Batı müziğini bize getiren Donizetti Paşa'dır. Mahmudiye Marşı'nı besteler, Mızıkayı Hümayun'u kurar ki Mızıkayı Hümayun günümüzdeki Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın temelidir. Daha sonra Donizetti Abdülmecid'e hizmet edecek. Abdülmecit zamanında da Mecidiye Marşı'nı besteleyecektir. Bu şekilde Batı'dan gelen uzmanlar soruluyor arkadaşlar. Geçen yıllarda Baron de Tott soruldu. AYT'de Donizetti, AYT'de Baron de Tott, Birinde Baron de Tott soruldu arkadaşlar. AYT'de, KPSS'de de Comte de Bonneval mi? Onlara benzeri. Yani bu uzmanlar, askeri uzmanlar soruluyor. Yine bu uzmanlar sorulabilir. Dikkat edin. Ve Takvimi Vekai Osmanlı'nın ilk resmi gazetesidir. Türkçe yayınlanır, Fransızca yayınlanır. Azınlık dillerinde de yayınlanır ki herkese duyurmak amacıyla. Resmi gazetemizin adı Takvimi Vekai otoriteyi arttırır mı diyor. Kesinlikle resmi bir şey otoriteyi arttırır. Devlet kurumlarına 2. Mahmut portresini astırır. Aynı zamanda 2. Mahmud'un portresinden dolayı da Gavur Padişah dendiğini de bilebilirsiniz. 2. Mahmut pasaport uygulamasına gider ki günümüzdeki pasaport uygulamasına ilk giden 2. Mahmut'tur. Portre astırır. Posta teşkilatını kurdurur ki bunlar otoriteyi arttırır arkadaşlar. Merkezi otoritenin artmasında bunlar etkilidir. Ve karantina belki sağlık alanında da sorabilirler. Tarihimizde ilk defa karantina 2. Mahmut döneminde uygulanmıştır salgın hastalığa karşı. O dönemin salgın hastalığı ise koleradır. Bu salgını önleyebilmek amacıyla karantina uygulamasına da gitmiştir 2. Mahmut. Aynı zamanda eğitime de çok değer verir. İlkokulu zorunlu hale getirir. İlkokulun eski dildeki adı İptidai'dir değerli arkadaşlar. Avrupa'ya öğrenci gönderilir ki bu öğrenciler daha sonra karşımıza Jön Türkler, diğer adıyla Genç Osmanlılar, Yeni Osmanlılar olarak çıkacaklar. Tanzimat döneminde etkili olacaklar. Meşrutiyetlerin ilanında da, birinci meşrutiyetin ilanında da çok etkililer. Aynı zamanda eğitimde rüştiyeler, yani ortaokullar bu dönemde açılmaya başlayacak. Reşit olunan dönemden dolayı bunlara rüştiye diyorlar arkadaşlar. Başında askeri yazmadığı müddetçe bunlar sivil okullardır arkadaşlar. Mesela bu rüştiye sivildir. Eğer başında askeri olursa askeri rüştiye oluyor. Mektebi Ulumu Edebiyeler, yani edebiyat bilimleri mektebi açılıyor ki 2. Mahmut zaten edebiyata çok heveslidir. Bu şekilde edebiyat okulları da açıyor. Aynı zamanda askeri okullar, Harbiye yani günümüzdeki Harp Okulu'nun temeli, Tıbbiye, tıp okulu, Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nin temeli gibi düşünebilirsiniz bunu. Mızıkayı Hümayun Askeri Bando bu dönemde açılıyor ki kurucusu Donizetti demiştik biraz önce. Mektebi Marifi Adliye memur yetiştirmek amacıyla açılıyor. Enderun Mektebi önemini kaybettiği için Mektebi Marifi Adliye açılıyor memur yetiştirmek için. Abdülmecit döneminde de Mülkiye Mektebi açılacak. O da üst düzey bürokrat, devlet adamı yetiştiren okuldur değerli arkadaşlar. Şimdi eğitimde ikilik meydana geldi. Nasıl oldu bu ikilik? Medreseler duruyor arkadaşlar. Medreseler var, Enderun var. Bunlar varken Batı tarzında okulları açtık. Dolayısıyla ne olacak? Eğitimde ve kültürde, fikirde ikilikler meydana gelecek. Bu eğitimde ikiliği gidermek ta 3 Mart 1924'e kadar giderilemeyecek. 3 Mart 1924'te Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla eğitim ve öğretim birleştirilecektir arkadaşlar. Bu açılan okullar Osmanlı'da kültür seviyesini yükseltir mi? Yükseltir. Batı'ya Yaklaştırır mı devleti? Yaklaştırır. Osmanlı'yı modernleştirir mi? Modernleştirir. Ama eğitimde ikiliye neden olur mu? Ona da neden olur değerli arkadaşlar. 2. Mahmud'un ekonomi alanında yaptıkları pek beğenilmez. Feshane açılmış fabrika. Bu iyi arkadaşlar. Fes zorunlu hale getirildi. Fes'i de ülkede üretiyoruz. Feshane'de, Fes fabrikasında. Aynı zamanda Balta Limanı Ticaret Anlaşması var. Çok ağır bir anlaşmadır. İngilizlerle yaparız arkadaşlar. Bu anlaşmayla Osmanlı İngilizlerin yarı açık pazarı haline gelir. Peki niye yapılır? Durduk yere mi yapılır? Tabii ki bir nedeni var. Özellikle bunun nedeni de değerli arkadaşlar, Mısır sorunu bir taraftan, Boğazlar sorunu bir taraftan. Burada Avrupalı devletlerin desteğini almak zorunda Osmanlı ve bu yüzden de Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nı imzalamak zorunda kalıyor 2. Mahmut. Balta Limanı, bakın ticari anlaşma, ticari yönü ağır. Kiminle? İngilizlerle. Peki ne oldu? Osmanlı İngilizlerin yarı açık pazarı haline geldi. Aynı zamanda yerli üretim neredeyse bitme aşamasına gelir. 2. Mahmut devri genel olarak bunları bildiğinizde işinizi rahatlıkla görebilirsiniz. Bunları biraz daha açmak gerekirse şunu yapabilirsiniz. İşte sadrazamlık neye dönüştü? Sadrazam başvekalete dönüştü. Reisülküttaplık neye dönüştürüldü? Hariciyeye. Sadaret ketüdası neye dönüştürüldü? Dahiliyeye. Şeriye ve Evkaf vekaleti o zamandaki adı, daha önceki adı neydi? Bab-ı Meşihat. Ama bu da biraz ağır size. Bu derecede bildiğiniz takdirde rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Özellikle 2. Mahmut devrinde Vakaya Hayriye'ye dikkat edin. Hayırlı olay Yeniçeri Ocağı kaldırılır arkadaşlar. Ona dikkat, eğitimde de ikilik meydana geliyor. Bunlar ikisini çok soruyor. Şimdi geldik Abdülmecit ve 2. Abdülhamit devrine genel bir bakalım arkadaşlar. Abdülmecit 1839'dan 61'e kadar Osmanlı tahtında kalır. 2. Mahmud'un oğludur. Abdülaziz'in kardeşidir arkadaşlar. Tanzimat devri diye de ifade edilir. Abdülmecit, Abdülaziz ve 5. Murat devirleri. 5. Murat 93 gün tahtta kalır. Pek bir etkisi yok ama yine bu devir Tanzimat devri diye ifade edilir. Abdülmecit döneminde Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı var. ÖSYM bunu sordu arkadaşlar. Eşleştirme yapmıştı. Eşleştirmeden hangisi yanlıştır dedi. Lale devri 3. Ahmet devridir dedi. Doğruydu. Nizam-ı Cedid devri 2. Mahmut devridir dedi. Nizam-ı Cedid 2. Mahmut devridir dedi. Yanlıştı. 3. Selim olmalıydı. Mesela Senedi Islahat Fermanı dedi. Abdülmecit devri doğrudur. Ama Islahat Fermanı Abdülaziz deseydi yanlış olacaktı. O yüzden bu eşleştirmelere de dikkat edin. En temel şeyleri önce bilin arkadaşlar. Tanzimat Fermanı, Kırım Savaşı ve Islahat Fermanı Abdülmecit döneminin 3 büyük gelişmesidir arkadaşlar. Tamam mı? Tanzimat Fermanı, Kırım Savaşı ve Islahat Fermanı Abdülmecit devrinin üç büyük gelişmesidir. Tanzimat devri dediğimiz devirde hem Abdülmecit var, hem Abdülaziz var, hem de 5. Murat var. Yıl olarak ifade etmek gerekirse Tanzimat Fermanı'nın ilanından 1839'dan Kanuni Esasiye Meşrutiyet'e kadar, yani 1876'ya kadar geçen dönem Osmanlı'da Tanzimat devri diye bilinir. Modern devlet yapısı bu dönemde oluşur. Hukukun üstünlüğü, kanunun üstünlüğü, sosyal devlet ifadeleri, mülkiyet hakkı gibi pek çok şeyi burada görebilirsiniz arkadaşlar. Bu dönemde hukuk ve idari alanda da ikilikler meydana gelecek. Bu nasıl oluyor değerli hocam derseniz, hukuk alanında mecellemiz olacak, İslami Medeni Kanunumuz, bir de Tanzimat Fermanı, kanun üstün diyecek, padişah olacak. Dolayısıyla hukukta ikilik. İdari alanda da taşrada idari bir yapılanma var, merkezde idari bir yapılanma var. Artı gayrimüslimlerin kendi yerel meclisleri var, Osmanlı'nın meclisi var. Bu da idari alanda ikiliye neden olacak. İkinci Abdülhamit devri ise 1876 ile 1909 arasıdır. Abdülhamit devrinde birinci meşrutiyet çok sorulur arkadaşlar. Bunu açacağız. 93 Harbi 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı ve ikinci meşrutiyet bu devrin üç önemli gelişmesidir. Bunlar en temelde bilmeniz gerekenler değerli arkadaşlar. Şimdi Abdülmecit devrini biraz açalım. Neler var, neler yok bir görelim. Abdülmecit devrinin şu yönünü bilmenizi istiyorum. 1. Tanzimat Fermanı bu dönemin en önemli gelişmesi. 2. Londra Boğazlar Sözleşmesi. 2. Mahmut döneminde 1833'te Hünkar İskelesi imzalanmıştı Rusya'yla. Boğazlar sorunu başlamıştı. Şimdi İngiltere Londra'ya gidiyoruz ve Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar uluslararası sorun haline geliyor. 1853 ile 56 yıllar arasında Kırım Savaşı meydana geliyor. Bu savaş dünyanın ilk modern savaşı diye biliniyor. Ve bu savaşta arkadaşlar kitle imha silahları, yani binlerce insanı öldüren silahlar kullanılıyor. Aynı zamanda bu savaşta telgraf, bu savaşta tren kullanılıyor, demiryolu bu savaşta. Islahat Fermanı daha çok gayrimüslimlere yönelik haklar içeriyor. Daha çok Müslümanlar da var ama daha çok gayrimüslimlere yönelik. Islahat Fermanı'nda gayrimüslimlere hak veren Osmanlı, Paris Antlaşması ile Avrupa Devleti sayılıyor. Dikkat edin, ıslahatta azınlıklara hak veren Osmanlı, Paris Antlaşması ile Avrupalı devlet sayılacak. Ve bu alanda pek çok yenilik yapılıyor bu dönemde. Dolmabahçe Sarayı bu dönemde, demiryolu bu dönemde, demiryoluna eski dilde şimendifer diyorlar arkadaşlar. Telgraf bu dönemdeki telgraf Milli Eğitim'in kitabında da çok geçer. Samuel Morse telgrafın mucididir. Mülkiye Mektebi memur yetiştirmek amacıyla açılıyor. Encümeni Daniş günümüzdeki TÜBİTAK'a benzetebilirsiniz. Bilim Akademisi. İdadiler, liseler bu dönemde açılıyor arkadaşlar. Aynı zamanda Şirket-i Hayriye İstanbul Deniz Ulaşım Şirketi. İDO var ya, İstanbul Deniz Otobüsleri, o şirket. Aynı zamanda bunları kesinlikle ve kesinlikle bilmenizi tavsiye ederim. Bunları bil, deli etme beni diye de espri yaptım. Kendinize yaparsınız. Bilseniz de size, bilmeseniz de size arkadaşlar. Sadece ben sizin iyiliğiniz için dedim bunu. Senedi İttifak 1808'de. Hükümdar 2. Mahmut'tur. Önemi ayanlar resmen tanınır. Hazırlayan Alemdar Mustafa Paşa'dır. Avrupa ile ilgili herhangi bir şey söz konusu değildir. Bizim iç mevzumuzdur Senedi İttifak. Tamam mı kardeşlerim? Tanzimat Fermanı 1839'da Abdülmecit zamanında ilan edilir. Kanun üstünlüğü kabul edilir. Tanzimat eşittir, hazırlayan Reşit'tir arkadaşlar. Tanzimat eşittir, hazırlayan Reşit'tir. Reşit Paşa'dır. Islahat Fermanı 1856'da yine hükümdar Abdülmecit'tir. Kanun üstünlüğü geliştirilmiştir. Yani tanzimatın bir adım ötesi nedir? Islahattır. Hazırlayan da Ali Paşa'dır arkadaşlar. Azgın Ali diyorum ben buna özür dileyerek. Azınlıkları azdırdığı için arkadaşlar Azgın Ali Paşa diyorum. Özür dilerim Ali Paşa. Yapacak bir şey yok. Öğrenciler akılda kalsın diye yaptım bunu. Ve Kanuni Esasi 1876 Anayasası 1876'da 2. Abdülhamit döneminde karşımıza çıkar. Tarihimizin ilk anayasasıdır bu. Hocam anayasa mı bu? Evet, ilk anayasamız. Daha önce kanun vardı. Bu ilk anayasamızdır arkadaşlar. Hazırlayanı daha önce sordu ÖSYM Mithat Paşa'dır. Ve değerli arkadaşlar birinci Meşrutiyet. Birinci Meşrutiyet de yine 1876'da, hükümdar yine 2. Abdülhamit. Halk ülke yönetimine ilk defa ne zaman katıldı diye sordu birinci Meşrutiyet'in ilanıyla. Halkın ülke yönetimine katılması hangi padişah dönemindedir? 2. Abdülhamit. Halkın ülke yönetimine katılmasında hangi grubun etkisi vardır diye sorar. Jön Türkler, Genç Osmanlılar, Namık Kemal, Şinasi gibi arkadaşlar kişiler. İkinci Meşrutiyet 1908 değerli arkadaşlarım, hükümdarı yine 2. Abdülhamit ve meclisin gücü bir takım artıyor. Padişahın gücü kısıtlanıyor. Hazırlayan da İttihat ve Terakki Cemiyeti, Enver Talat ve Cemal Paşalar değerli kardeşlerim. Şimdi bunların hazırlanmasında etkili olan gelişmeleri de tümden vereyim. Bakın böyle görürseniz tadından yenmez. Tanzimat Fermanı'nın hazırlanmasında Mısır ve Boğazlar meselesi etkili oldu. Mısır ve Boğazlar meselesi hangisinin hazırlanmasında etkilidir diye sorar, Tanzimat alıyorsun.
Eğer Paris Konferansı'nı etkilemek isteyen Osmanlı ne yaptı diye sorar. O zaman ıslahatı alıyorsunuz. Paris Konferans, Kırım Savaşı'nın devamında toplanacak konferansı diye sorar. Bakın Kırım Savaşı'nın devamında toplanacak konferansı etkilemek isteyen Osmanlı ne yaptı der. O zaman ıslahat fermanı alacaksınız. İstanbul Konferansı toplandı 1876'da, Tersane'de toplandı. Bu konferansı etkileyebilmek amacıyla Devlet-i Ali Osman ne yaptı diye sorar. O zaman iki şey alacaksınız. Anayasayı ilan etti. Aynı zamanda meşrutiyeti ilan etti diyeceksiniz. İngiltere ile Rusya, Estonya'nın başkenti Reval'de bir araya geldiler. Azınlıkları görüşeceklerdi. Makedonya meselesini görüşeceklerdi. Osmanlı bunları etkilemek istiyordu. Ne yaptı? O zaman da Enver Cemal ve Talat Paşaların baskısı sonucunda ikinci meşrutiyet ilan edildi diyeceksiniz. Burayı bileceksiniz. Buradan her sene soru geliyor. Yani bunu bilin. Burayı adınız gibi bilmenizi tavsiye ederim değerli kardeşler. Ramazan Hoca'dan size çok güzel bir kavram haritasıydı. Her şeyi bir sayfada görmüş oldunuz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gelelim. Bunlardan hangileri demokratik diye sorsaydım. Bunlardan hepsi demokratik arkadaşlar bakın. Hepsi demokratik. Tamam mı? Hangilerinde Avrupa'nın etkisi vardır diye sorsaydım. Hangilerinde Avrupa'nın etkisi vardır deseydim. Tanzimat'ta da, ıslahatta da, Kanuni Esasi'de de, birinci meşrutiyette de, ikinci meşrutiyette de Avrupa'nın etkisi vardır diyecektiniz. Hangisi Osmanlı iradesiyle, Osmanlı kendi isteyerek hangisini hazırlamıştır deseydi, Batı'dan etkilemiş, kendi isteyerek hazırlamıştır deseydi Tanzimat fermanı şeklinde alabilirdiniz değerli kardeşlerim. Bunlar demokratikleşme çabaları başlığı altında da incelesek olur mu? Olabilir. Şimdi bunları tek tek açalım. Tanzimat nedir? Islahat nedir? Özellikleri nelerdir? Görelim değerli arkadaşlar. Tanzimat Fermanı, diğer adıyla Gülhane Hattı Hümayunu. Gülhane Parkı'nda ceviz ağacı altında Mustafa Reşit Paşa okur. Ne vatandaş parkında, <laughs> ne polis parkında bir türlü anlayamazlar bizimkiler. Padişahımız, inayetli dirayetli sadrazamımız, Mustafa Reşit Paşa'mız, Hariciye Nazırımız ne diyor ola derler. Anlamazlar bir türlü. Tanzimat Fermanı 3 Kasım 1839'da ilan edilir. Gülhane Parkı'nda okunur. O yüzden de Gülhane Hattı Hümayunu da denir. Hazırlanmasında Mısır ve Boğazlar meselesi etkilidir. Tanzimat eşittir hazırlayan Hariciye Nazırı Mustafa Reşit Paşa'dır. Avrupa'nın etkisiyle hazırlanır. Adalet, eşitlik, yurttaşlık, kanun üstünlüğü gibi Fransız ihtilalinin etkisiyle hazırlanır. Dikkat edin, fikir akımı Osmanlıcılıktır. Bu ne demek Ramazan Hocam derseniz, Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan herkes vatandaştır diye düşünebilirsiniz. Bunların dili, dini, ırkı, rengi, şişko, zayıf, kilolu hiç önemli değil. Hepsi Osmanlı vatandaşı sayılır. Asla ve asla dini ayrıma gitmezsiniz. Müslüman, Hristiyan, Yahudisi neyse hepsi Osmanlı kabul edilir arkadaşlar.
Tanzimat Fermanı'yla Osmanlıcılık resmi anlamda hayata geçirilmiştir. Osmanlı hukuk devleti yolunda ilk büyük adımı atar. Çünkü Osmanlı der ki her gücün üstünde kanun gücü var ve böylece hukuk devleti yolunda ilk adım atılmıştır. Osmanlı ülkesinde yaşayan herkese yöneliktir. Müslüman, gayrimüslim hiç ayırt etmez değerli arkadaşlar. O yüzden vatandaşlık bildirisine benzer. Neye benziyormuş? Yurttaşlık bildirisine, vatandaşlık bildirisine benzer. Askerlik vatan hizmeti haline gelecektir. Osmanlı ülkesinde yaşayan gerek Müslüman gerek gayrimüslim fark etmeksizin 4 ya da 5 yıl askerlik yapacaktır. Yani artık askerlik vatan hizmeti olmuştur günümüzde olduğu gibi. Mülkiyet hakkı güvenceye alınır arkadaşlar. Herkesin canını malını devlet güvence altına almıştır ki Tanzimat'ta mülkiyet hakkı varsa ıslahatta da olacaktır. Anayasalara da girecektir. Öyle düşüneceksiniz zamana göre. Müsaadere kaldırılır. Müsaadere şahısların malına devletin el koymasıydı. Müsaadere de resmi olarak burada kaldırılmıştır değerli arkadaşlar. Tanzimat Fermanı Osmanlı'nın kendi iradesiyle, kendi düşüncesiyle hazırladığı dağılmayı önleme çabasıdır arkadaşlar. Islahat Fermanı da Tanzimat Fermanı'nın bir adım ötesidir. Tanzimat Fermanı'nda nasıl Mısır ve Boğazlar meselesi etkili olmuştu? Burada ise Paris Konferansı etkili olacak. Kırım Savaşı sonunda toplanan Paris Konferansı'nı etkilemek amacıyla Osmanlı bunu ilan edecek, etmek zorunda kalacak. Çünkü Fransa ve İngiltere Osmanlı'ya baskı yapacak. Mehmet Ali Paşa hazırlamış arkadaşlar bunu. Mehmet Ali Paşa, ben bunu azınlıkları azdırdığı için ne demiştim? Azgın Ali Paşa hazırlamış. Ve Avrupalı devletlerin baskısıyla hazırlanıyor. Özellikle Fransa ve İngiltere Osmanlı'ya baskı yapmış. İstersen yapma, yapmazsan Ruslarla baş başa bırakırız seni demiş. Osmanlı'da zoraki de olsa bunu yapmış. Yine fikir akımına dikkat edin. Osmanlıcılık. Hocam Meşrutiyet'te de Osmanlıcılık var mı? Var arkadaşlar. Kanuni Esasi'de de Osmanlıcılık var mı? Var arkadaşlar. Osmanlı'nın son dönem genel politikası Osmanlıcılık desek olur mu? Olur kardeşler. Hukuk devletinin gelişimi. Bu ne demek şimdi Ramazan hocam gelişimi derken? Mesela Tanzimat Fermanı'nda memur olma hakkı Müslümanlarındır arkadaşlar. Ama Islahat Fermanı'nda gayrimüslimler de memur olabilecektir. Alın size geliştirdi. İkisi de aynı ülkede yaşamıyor mu? Biri Müslüman, biri gayrimüslim. O zaman ikisi de memur olabilir diyor. Burada verilen haklar daha çok gayrimüslimlere yöneliktir. Bakın cümleme dikkat edin. Daha çok gayrimüslimlere yöneliktir. Müslümanlara yönelik haklar da var mıdır? Vardır. Ama daha çok gayrimüslimlere yöneliktir. Mesela gayrimüslime bedelli askerlik gelecektir arkadaşlar.
Cizye vardı ya hani her yıl ödedikleri cizye, o cizye ödenmeyecek, bir defalığına ödeyecekler ve askerlik onlar için bedelli hale gelecektir arkadaşlar. Cizye ve haracı da kaldırmışlar bu arada. Yabancılara da mülkiyet hakkı tanınacaktır. Yani İngilizler, Fransızlar ya da Ruslar Osmanlı'dan istediği yerden toprak alabilecektir. Ve iltizam kaldırılıyor. İltizam neydi? Vergi gelirinin ihale yöntemiyle toplanmasıydı. Yıllık vergi geliri ihale yöntemiyle toplanılıyordu. Bu yöntemde kaldırılacak arkadaşlar. Aynı zamanda ıslahat fermanında Patrikhane meclis kurabilecek. Aynı zamanda azınlıklar okul, kilise, şirket, banka gibi şeyler açabilecekler. Artı tarım ve eğitimde de bir takım düzenlemeler öngörüyor ıslahat fermanı. Şimdi hangisi daha demokratik diye sorduğumda öğrenciler genelde Tanzimat'ı alır. Ama arkadaşlar ıslahat almanız gerekiyor. Çünkü daha çok denkleştirmeye çalıştığı için ıslahat gibi geliyor akla. Bir de arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Burada Müslüman memur olabiliyor. Burada gayrimüslim memur olabiliyor. Denkleştirdik. Herkesin can ve mal güvenliği sağlanacak. Evet, hepsinde var. Mesela gayrimüslime küçük düşürücü ifade kullanılmayacak. Müslümanı küçük düşüremiyorsun. Gayrimüslimi düşünebiliyordun. Artık burada da ona gayrimüslimi düşüremeyeceksin. Küçük düşüremeyeceksin gibi maddeleri var ıslahat fermanının. Bu bir adım adım düşünün. Bir adım ötesi Tanzimat'ın bir adım ötesi de ıslahat fermanı oluyor. Bu iki ferman da Fransız ihtilalinden etkilenmiş midir? Etkilenmiştir. Bu iki fermanın da yayınlanmasının temel sebebi nedir? Osmanlı'nın dağılmasını, yıkılmasını önlemektir arkadaşlar. Abdülmecit zamanında Dolmabahçe Sarayı yapılır. Dolmabahçe Sarayı Batı mimari tarzıyla inşa edilmiştir. Mimarları Balyan ailesidir. Mülkiye Mektebi açılır, devlet adamı yetiştirir, bürokrat yetiştirir. 1859'da açılır ve arkadaşlar Cumhuriyet döneminde Ankara'ya taşınmış Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi haline almıştır. Ortaköy Camii bu dönemde Abdülmecit döneminde yapılır. Büyük Mecidiye Camii'dir asıl adı. Bunun da yine mimarı Balyan ailesidir. Şirket Hayriye, vapur şirketi, ada vapuru yandan çarklı bayraklar dolanmış cafcaflı diyor ya. İşte ada vapuru Şirket Hayriye bu dönemde yapılır. Boğaz'da köprü olmadığı için o köprü görevini bu vapurlar yapıyordur. Mesela Kadıköy önceden köyken, Üsküdar köy gibiyken bu şirket sayesinde kocaman ilçeler haline dönerler. Şirket Hayriye 1945'e kadar görev yapar. Telgrafçılığın tarihi de Türkiye'de başlar değerli arkadaşlar. Telgrafın mucidi Samuel Morse, Amerikalı mucittir. Avrupalı devletlere der ki ben böyle böyle bir şey yaptım. Telgraf diye bir şey icat ettim. Gelin bunu ülkenizde deneyelim. Ne İngiltere'den ne Fransa'dan ses çıkmaz. Ama Abdülmecit teknolojiye çok değer veriyordur Abdülmecit ve Samuel Morse'u ülkesine davet eder ve dünyada ilk telgraf denemesi Beylerbeyi Sarayı'nda Abdülmecid'in huzurunda yapılır. İcadı çok beğenen padişah telgrafın mucidi Samuel Morse'ya ilk İhtira beratıyla elmaslı bir madalya takar. Yani devlet nişanı vermiştir. Telgrafın mucidi Samuel Morse'a. Geçtiğimiz yıllarda bize telgraf hattı ilk hangi şehirler arasında çekilmiştir diye sormuştu tarih alan sınavında. İstanbul, Edirne, Şumnu, Varna diye gidiyor arkadaşlar. Bilimler Akademisi olarak ifade edebileceğimiz Encümeni Daniş kurulur. Yani Türk Bilim Akademisi TÜBA. Arkadaşlar bu Bilim Akademisi'nin kurucusu da özellikle destek veren Mustafa Reşit Paşa'dır. Aynı zamanda kuran büyük hukukçu, tarihçi, mecellenin yazarı Ahmet Cevdet Paşa'dır. Günümüzdeki TÜBA'nın Bilim Akademisi'nin temelidir bu. Özellikle bilimi, eğitimi, teknolojiyi destekler, diplomasiyle ilgisi yok. Ve Selimiye Kışlası'nda görev yapan, Kırım Savaşı sırasında görev yapan, elinde lamba bulunan, o yüzden de tarihe lambalı kadın diye geçen hemşire, modern hemşireliğin kurucusu da Florence Nightingale'dir arkadaşlar. Kırım Savaşı sırasında görev yapar. Bu da AYT'de sorulmuştu. Abdülaziz'e geçmeden bir reklam arası veriyoruz değerli arkadaşlar. Son hükümdarlarımız Abdülaziz ve 2. Abdülhamit'i de ayrı bir videoyla göreceksiniz. Islahatlar konusu böyle ama dediğim gibi ıslahatlarda şunu unutmayınız. Bir padişahı iyi oturtmadan, sindirmeden diğerine geçmeyin arkadaşlar. Önce parça parça gidin. En sonunda parçaları birleştirirseniz daha etkili olur. Hepsini benim gibi aynı anda görürseniz o zaman karıştırma potansiyeliniz daha da yükselir. Şimdi kendinize iyi bakın. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.